Herkese merhabalar. Remax Tower Anlatıyorum ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Gülseren Hanım. Gülseren Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, eee, ben Gülseren Bulut. otuz yıl maliyede çalıştım, emekli oldum. Daha önce bir ev almıştım. Onu değiştirmek adı altında Remax'a geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Profesyonel gayrimenkul danışmanımız Erdal Bey ile bir satış süreci gerçekleştirmişsiniz. Bu süreçten bize biraz bahsedebilir misiniz?
Elbette ben bu evimi uzun süre önce de başka bir emlak firmasına, eee, satış için vermiştim.
Evet.
Ama o çok uzun bir zaman olmasına rağmen sonuç alamadım. Erdal Bey'e geldiğimde on beş gün içinde bu sorunumuzu çözdük.
Çok süper.
Eee, ve bu süreç içerisinde Erdal Bey'in nazik davranışı, saygılı olması, işindeki titizliği, güvenilirliği ve sabırla bana bu süreci, eee, çok güzel anlatması beni çok rahatlattı. Çok keyifli bir süreçle bu sonuca eriştik.
Ee, güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ederiz. Ee, son olarak Remax Tower ve gayrimenkul danışmanımız Erdal Bey'i çevrenize tavsiye eder misiniz?
Israrla tavsiye ederim. Erdal Bey harika bir insan. Sizin, eee, şirketiniz, firmanız her şeyiyle çok düzgün, çok güzel. Huzurla, güvenle her insanın gelip burada, eee, çözülemeyen işlerine sonuç bulacağından eminim. Doğru fiyat kazandırır.
Teşekkür ederiz. Süper. Ee, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Gülseren Hanım?
Elbette bu süreçte size, e, Remax'a, Erdal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, e, işlere imza atacağınızı ve çok daha geniş bir, e, Türkiye çapında ondan eminim.
Hı.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, tekrardan teşekkür ederiz Gülseren Hanım'a. Sağlıklı, güzel bir gün diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.